Yok. Hazır olunca çıkacağım karşına.
Bence sen fazla risk alma. Yani bu artistik hareketleri falan bana bırak. Öylesi daha iyi.
Diyorsun. Ama ben çok iddialı gördüm seni.
Yani çöp kovası basket şampiyonası olsa tüm altın madalyalar benimdi. O kadar söyleyeyim.
İyi, kapışırız o zaman bir gün.
Ya senin boş vaktin çok galiba. Ama benim pek yok. O yüzden kendine oynayacak başka oyun arkadaşları bul.
İlla bulurum ben senin bir boş vaktini ya. Yakalarım yani. Benim sözlüğümde imkansız diye bir şey yoktur. Biraz zaman alır vardır.
Diyorsun.
Evet, diyorum.
Cemile. Rahatsız mı ediyor bu çocuk seni?
Hayır Orhan amca, konuşuyorduk.
Oğlum bak elim kolum bağlı bir şey yapamıyorum. Benim başımı belaya sokma. Defol git lan. Hadi.
Bakın, sizin yaşadığınız durumla benim uzaktan yakından alakam yok. Siz ister inanın, ister inanmayın.
Bak hala konuşuyor. Bas git lan.
Çok geçmiş olsun.
Ne oldu Orhan amca? Kim o çocuk? Niye kızdın bu kadar?
Beni sakat bırakan vicdansız bu işte.
Silahları değiştiren mi?
Ha ya ha işte bu. Yani ispat edemedik ama herkes biliyor onun ne olduğunu.
Manyağın tekiymiş desen Orhan amca.
Hem ne manyak be kızım. Bana bak. Ne olur ne olmaz. Uzak dur bundan. Ne yapacağı belli olmaz bunun.
Benim de belli olmaz.
Ya. Ne yaptın be?
Bu Orhan amcaya yaptığın için de. Her an devamı gelebilir. Kolla kendini.
Ne vurdu bu şimdi sana?
Ya ne bileyim. Gayet tatlı tatlı konuşuyorduk. Sonra işte Orhan geldi. İşler değişti. Ben de anlamadım.
Tatlı tatlı konuşuyordunuz demek.
He.
İnanmıyorum sana Tolga ya. Lütfen bana varoşlardan hoşlanma trendine düşmedim de.
Çok fena vurdu ama ya. Neye uğradığımı şaşırdım.
Şaşırtmış belli. İyi hadi ben sana bir kahve ısmarlayayım. Senin beynin açılsın.
İyi. İçelim. Basamıyorum ya. Eli de ağırmış.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.